Arkadaşlar hepinize selamlar. Aranızda beni tanıyanlar var biliyorum. Ancak bu kanala yolunuz ilk defa düşüyorsa eğer adım Nur. Bugünün videosunda size yol kenarlarında görünen ve el sallayan çocuklar adı verilen çok ama çok ürkütücü bir tabeladan bahsediyorum. Ve söylenenlere göre bu tabelanın arkasında yatan çok korkunç bir şehir efsanesi var. Bu yüzden eğer yol kenarında el sallayan çocuklar görürseniz lütfen siz de onlara el sallayın. Bunu gerçekten yapmanız gerekiyor arkadaşlar ve sebebini birazdan açıklayacağım. O halde kendinize güvenli bir yer bulduysanız, ışıkları kapattıysanız ve yeterince cesursanız videomuz başlıyor. Sevgili arkadaşlarım, bildiğiniz gibi yol kenarında bulunan tabelalar sürücülere ve yolculara yolculuklarında rehberlik etmek, ayrıca yine onlara bilgi sağlamak amacıyla oradadırlar. Ancak her tabela böyle değildir, hatta bazıları oldukça ürkütücüdür. Arkadaşlar bundan yaklaşık dört yıl önce Reddit adlı internet sitesinde bir kullanıcı şimdi gördüğünüz bu fotoğrafı paylaştı. Gördüğünüz gibi bu tabela ormanın ortasındaki ıssız bir yolun kenarında duruyor ve üzerinde el sallayan iki küçük çocuğun silüeti bulunuyor. Hemen altındaysa siz de el sallayın anlamına gelen bir cümle yazıyor. Fotoğrafı paylaşan kişi internette insanlara bu tabelanın ne anlama geldiğini bilen biri olup olmadığını sordu. Tabelayı oraya kim koymuştu, neden oradaydı, neden çocuklara bizim de el sallamamız gerekiyordu, hiçbir sorunun cevabı yoktu. Reddit kullanıcısının bildiği tek şey bu işaretin Filipinler'deki Davao yolunda bulunduğuydu. Arkadaşlar bu yüzden Reddit kullanıcıları en iyi yaptıkları şeyi yaparak internette bu tabela hakkında bulabilecekleri her şeyi araştırdılar. Ardından içlerinden biri bu fotoğrafın internete ilk kez ne zaman yüklendiğini buldu. Fotoğraf on dokuz Ağustos iki bin altı tarihinde D doksan altı adlı bir kullanıcı tarafından bir fotoğraf paylaşım sitesinde yayınlanmıştı. Yani bu oldukça uzun zaman önceydi. Ve fotoğrafı paylaşan kişi açıklamasında tabelanın olduğu yerde bir ev ya da okul bulunmuyordu, hatta çocuklar bile yoktu. Bu kadar ıssız bir yerde böyle bir tabelanın bulunması oldukça ürkütücü yazmıştı. Ve gerçekten ürkütücü arkadaşlar, çünkü eğer yol kenarına böyle bir uyarı işareti koyuyorsanız orada yaşayan bir insan topluluğu, bir köy ya da en azından birkaç tane ev ve okul olsaydı sanırım bu durum biraz daha az rahatsız edici olurdu diye düşünüyorum. Yani bu kadar ıssız bir yola böyle bir tabela koymanın ne anlama geldiğini bir türlü anlayamıyorum. Arkadaşlar sonunda bir gün biri tabelanın bulunduğu yerin yakınlarındaki polis karakolunu aramaya ve tabelanın ne anlama geldiğini sormaya karar verdi. Ancak polis memuru hiçbir zaman o bölgede böyle bir tabela görmediğini söyledi. Arkadaşlar konuştuğu kişi bir trafik polisiydi. O bölgeyi ve bölgedeki yolları çok iyi biliyordu. Kısacası tabelayı daha önce hiç görmemiş olmasının imkanı yoktu. Yine de arayan kişiye Davao şehri, Ulaşım ve Trafik Yönetim Ofisi'ni aramasını, belki oradaki kişilerin daha çok bilgiye sahip olabileceklerini söyledi. Arkadaşlar oradaki çalışanlar da bu tabela hakkında hiçbir açıklama yapamadılar.
Bir yandan da bu olayı araştırmak gerçekten zordu. Çünkü dediğim gibi fotoğraf on beş yıldan daha uzun bir süre önce çekilmişti. Bu yüzden de neden oraya koyulduğunu ya da kimin oraya koyduğunu bulmak neredeyse imkansızdı. Bunun üzerine Reddit kullanıcıları kendi teorilerini üretmeye başladılar. Bir kullanıcı yolun kendisine tanıdık geldiğini ve muhtemelen Eden Nature Park'a giden yol üzerinde olabileceğini söyledi. Ve bu park gerçekten güzel görünüyor. Google'dan resimlerine baktım arkadaşlar. Oraya gidebilmeyi kesinlikle isterdim. Başka bir kullanıcı ise yakınlarda bir yerlerde bir okul olduğunu neredeyse kesin olarak bildiğini ve çocukların genellikle yol kenarlarında oynayıp geçen araçlara el salladıklarını, tabelanın da bundan dolayı oraya koyulduğunu düşündüğünü belirtiyor. Arkadaşlar, bu kişi küçükken bu bölgenin yakınlarında oturuyormuş ve küçük çocukların arabalara el salladığını gördüğünü de hatırlıyor. Hatta bu çocukları görmeyi dört gözle bekliyormuş. Çünkü etrafta sadece ağaçların bulunduğu bu ıssız yolu kullanmak oldukça sıkıcıymış. Bu yüzden arabayla geçtiği her seferinde el sallayan çocukları gördüğünde heyecanlanıyormuş. Her ne olursa olsun bazen çocukluktaki anılarımız her zaman çok da güvenli olmayabilir arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, bazı kişilerse bu bölgede kesinlikle herhangi bir yerleşim yeri ya da bir okul olmadığını belirtiyor ve aslında bu ürkütücü tabelanın bölgede yaşayan tehlikeli ruhlar hakkında bir uyarı işareti olduğunu düşünüyor. Bu yüzden efsaneye göre bu yol üzerinde size el sallayan çocuk ya da çocuklar görürseniz sizin de onlara kesinlikle el sallamanız gerekiyor. Çünkü aslında onların gerçek bir çocuk değil, daha önce hayatını kaybetmiş çocukların ruhu ya da hayaleti olduğuna inanılıyor. Arkadaşlar, aynı zamanda bu tabela hakkında çok ürkütücü bir uyarı da var. Ve bu uyarı şu şekilde. Dikkat! Eğer bu çocukları görürseniz siz de onlara el sallayın. Çünkü onlara el sallamazsanız bu durum onları çok kızdıracak ve ömrünüzün sonuna kadar size musallat olacaklardır. Endişelenmeyin, aracınızın içinde kaldığınız sürece güvendesiniz. Unutmayın, bu çocuklar görmezden gelinmekten hiç hoşlanmazlar. Eğer onları görmezden gelirseniz sizi takip ederler ve bu durum başınıza gelirse lütfen güneş doğana kadar aracınızda kalın. Eğer camda herhangi bir tıklama sesi ya da yardım için ağlayan bir ses duyarsanız kapıyı hiçbir koşulda açmayın. Lütfen kapılarınızı kilitleyin ve çocuklarla uzun süre göz teması kurmayın. Güvenli yolculuklar dilerim. Arkadaşlar, son derece ürkütücü bir uyarıydı. Peki siz karanlık bir ormanın ortasındaki yolda yalnız başınıza arabayla gidiyor olsanız ve yol kenarında size el sallayan çocukları görseniz siz de onlara el sallar mıydınız? Eğer evet sallardım diyorsanız yorumlara bir el sallama emojisi, ancak hayır Nur sallamazdım ne olacaksa olsun diyorsanız da yorumlara bir hayalet emojisi bırakın. Ben kendi cevabımı da yorumlarda sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu arada hala benimle birlikte bu videoya devam ediyorsanız da videoyu beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Sevgili arkadaşlarım, yine Filipinler'de var olduğuna inanılan Duwande ve Kapre adında iki ürkütücü yaratık daha var.
O zaman ilk önce biraz Duwende'den bahsedelim. Bu yaratıklar genellikle bir cüce ya da elf olarak tanımlanıyor arkadaşlar. Yani oldukça kısa boylular, genellikle buruşuk ve yaşlı bir görünüme sahipler. Çoğunlukla farklı renklerde şapkalar taktıkları söyleniyor. Ve ormanda göründüklerinde ise genellikle çocuklarla karıştırılıyorlar. Hatta bu yüzden bazı insanlar onlara çocuk bedenindeki yaşlı adamlar bile diyorlar. Ayrıca bu yaratıkların iyisinin ya da kötüsünün olmadığı söyleniyor. Yani ne demek istiyorum arkadaşlar? İnanışa göre siz onlara nasıl davranırsanız onlar da size aynı şekilde karşılık veriyorlar. Ancak bazen insanların evlerinde de yaşayabildikleri söyleniyor. Hatta evinizdeki eşyaları saklayıp siz onları ararken size gizli gizli güldükleri de anlatılıyor. Canları istediğinde ya da lütfen eşyamı geri ver dediğinizde de bazen geri verdikleri söyleniyor arkadaşlar. Ayrıca kendilerine kötü davranıldığında daha da korkutucu bir hale gelip o kişiyi sonsuza kadar lanetleyebiliyorlarmış. Bu yüzden dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Arkadaşlar belki de el sallayan çocuklar kılığına giren varlıklar bunlardır ve onlara el sallamadığımızda bu durum pek de hoşlarına gitmiyordur. Hatta belki de sinirleniyorlardır, kim bilir. Kapre adı verilen diğer bir yaratıksa gorile benzeyen uzun boylu, pis, koyu renkli bir insanımsıdır. Genellikle ağaçlarda yaşadıkları ve masum yolculara şaka yaparak eğlendikleri için ağaç şeytanı olarak da bilinirler. Ayrıca çevrelerini manipüle etme yeteneklerine sahip oldukları da söylenir. Arkadaşlar şöyle bir düşünüyorum da çevrelerini manipüle edebildiklerine göre bu tabelanın bazen görünür bazen de görünmez olmasını sağlayabiliyorlar mı acaba? Ya da onlar da küçük çocukların kılıklarına giriyor olabilirler mi? Normal görünümlerinde ise çok koyu renkli saçlara sahip oldukları, yine aynı zamanda çok kaslı bir vücuda ve çok kötü bir vücut kokusuna sahip oldukları da söylenir. Bu yüzden onları görmeden önce genellikle kokularını alıyormuşuz arkadaşlar. Yani ne diyebilirim ki, umarım hiçbiriyle karşılaşmayız. Sevgili arkadaşlarım, bugün size anlatacaklarım bu kadardı. Ancak bu tip videolardan hoşlanıyorsanız sakın bir yere ayrılmayın. Çünkü bu kanalda sekiz yüzden fazla garip, gizemli ve paranormal videom var. Ayrıca eğer hala nefes alabiliyorsanız videoyu beğenmeyi ve yeterince cesursanız kanala abone olmayı unutmayın. O halde bir sonraki videoda görüşünceye dek korkuyla kalın.